Oy pelutler, pelutler, yaprak bağladınız mı? Yaprak bağladınız mı? Ben giderken ağladım, siz de ağladınız mı? Siz de ağladınız mı? Ben giderken ağladım da siz de ağladınız mı? Siz de ağladınız mı? Oy doruklar, doruklar, kozalaklar oldu mu? Kozalaklar oldu mu? Kozalaklar oldu mu? Ben murad alamadım, acep yarım aldı mı? Acep yarım aldı mı? Ben murad alamadım da acep yarım aldı mı? Acep yarım aldı mı? Oy, oy çimenler, çimenler, evelekler oldu mi? Evelekler oldu mu? Bu sene gelemedim, haşi çayı doldu mi? Haşi çayı doldu mu? Bu sene gelemedim da haşi çayı doldu mi? Haşi çayı doldu mu?